Sayın milletvekillerim, değerli belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütleri ve odalarımızın değerli başkanları, Balıkesir ili ve Balıkesir merkezde ve ilçelerde <clears throat> gelen değerli misafirlerimiz, hepiniz Balıkesirspor'a vermiş olduğunuz moral yemeğine katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi Balıkesirspor iki bin on üç iki bin on dört Futbol Federasyonu futbol sezonunun ilk yarısını dördüncü sırada ve şampiyonluk potasında yer alarak tamamladı. Belediye Başkanımızın desteğiyle Balıkesirspor'a bir moral yemeği düzenlemeyi uygun gördük. Şu anda katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ve, ve Balıkesir Belediye Başkanımız Sayın İsmail Okur konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Değerli vekillerim, değerli belediye başkanı, meslektaşlarım, odalarımızın ve borsalarımızın değerli başkanları ve yöneticileri, Balıkesirspor'a katkılarını hiçbir zaman esirgemeyen saygıdeğer iş adamları ve Balıkesirspor'umuzun değerli yöneticileri, teknik heyeti ve çok sevdiğimiz sevgili futbolcular, öncelikle hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugün bu Balıkesir'imizin değerli yöneticilerinin, güzide insanlarının kırmızı beyaz Balıkesir'imiz için bir araya gelmesi gerçekten son derece önemli. Her ne kadar hep hedef Balıkesir'de ilk birse, şampiyonluk olsa da Balıkesirsporlu futbolcularımızı hepsini tek tek alınlarından öpüyorum. Daha geçen yıl bu lige çıkmamıza rağmen kendimizden kat ve kat çok daha kuvvetli ve büyük kulüplerle, madden çok daha büyük kulüplerle yarışılmasına rağmen bunlarla başa baş bir mücadele sergilemiş, birinciyle arasında sadece dört puanın bulunduğu ve ligin ilk yarısını da dördüncü sırada tamamlamıştır. Dolayısıyla başta futbolcularımız olmak üzere onları yetiştiren teknik heyeti ve bu güzel kadroya hizmet veren oradaki yardımcı bütün personel, Balıkesirspor'un personellerini ve özellikle Tuna Başkan'ın şahsında yönetim kurulu üyelerini tebrik ediyorum. En büyük etken ekonomik güç.
Ee, ben bugüne kadar takımın bu noktaya gelmesinde maddi fedakarlıkta bulunan herkese teşekkür ediyorum. Allah bu genç kardeşlerimize kazasız belasız, sağlıkla, sıhhatle, coşkuyla, muhabbetle, birbirlerine kenetlenerek takım ruhuyla şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum. Şimdiden şampiyon olacaklarına inanıyorum. Kazanız mübarek olsun diyorum.
Bir başarı gösterdi. Biz de bu başarıyla gurur duyduk, mutlu olduk. İnşallah önümüzdeki yarı da başarılı olacak ve hayırlısıyla Süper Lig'de oynayan bir takım olacak. Bu niye önemli değerli arkadaşlar? Dünyada futbol sadece spor değil, büyük bir sermaye hareketi, büyük bir propaganda ve tanıtım aracı. Benden önceki arkadaşlarımın söylediği gibi eğer sporda başarılıysak dünyada daha tanınmış ve özellikle algı açısından da çok olumlu algının oluştuğunu biliyoruz. Balıkesir dinamikleriyle, Allah'ın verdikleriyle çok şanslı bir il. Gerçekten tarımdan, hayvancılıktan, sanayisinden, turizmine kadar. Ancak bu zamana kadar olması gerektiği yerde olmayışının en önemli sebeplerinden biri de tanıtımda yetersizlik, yeterli tanıtımı yapamayışımız olmuştur. Özellikle spor, e, Süper Lig'e çıkmak o ilin zihninde bunun kabul edilmesine bağlı. Biz herkes Balıkesirli olarak biz Süper Lig'de olmalıyız dediğimizde, maddi ve manevi destek verdiğimizde ben bu takımın Süper Lig'de oynayabileceğine inanıyorum. İnşallah önümüzdeki sezonda farklı bir yerde başarıları konuşuyor olacağız. Ancak bunun için biraz daha fedakarlık yapmamız lazım. Ben hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Balıkesir sporumuzu tebrik ediyorum. Yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Sağ olun.